Havayolu taşımacılığında maliyetleri düşürmek ve uçak kapasitesini artırmak amacıyla geliştirilen yarım koltuk uygulaması, sektörde köklü bir değişimin habercisi olabilir. Skyrider 2.0 adı verilen yeni koltuk modeli, Hamburg'da düzenlenen Uçak İç Mekanları Fuarı'nda tanıtıldı ve gerekli güvenlik testlerinden başarıyla geçerek onay aldı. Yeni sistem, yolculara tamamen oturmak yerine eğimli, yarı oturur bir pozisyon sunuyor. Bu tasarım sayesinde uçak kabinlerine daha fazla koltuk yerleştirilmesi ve daha fazla yolcu taşınması mümkün hale geliyor. Havayolu şirketleri, bu yenilikle birlikte bilet fiyatlarının da düşmesini hedefliyor. Uzmanlara göre Skyrider 2.0, özellikle düşük bütçeli havayolu firmaları tarafından tercih edilecek ve 2026'dan itibaren 2 saatten kısa süren iç hat ve kısa mesafeli dış hat uçuşlarında kullanılmaya başlanacak. Ancak sosyal medyada yeni koltuklar tartışma konusu oldu. Kullanıcılar, yolcu konforunun göz ardı edildiğini belirterek, insanları insan gibi taşıyın ve yakında bizi uçağın dışına bağlayacaklar gibi sert eleştirilerde bulundu. Skyrider 2.0 ile geleneksel koltuklar yerine eğimli bir şekilde seyahat ediliyor. Kısa mesafeler için tasarlandı, maksimum 2 saatlik uçuşlarda kullanılacak.